Sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Clash of Clans videosu sizlerle beraberiz arkadaşlar. Bugün on numara derecede gizemli köyler bulduk arkadaşlar. Bunları sizlere ulaştırmaya çalışacağım. Discord'dan seslerinde Eren arkadaşımız var. Bizlere eşlik edecek. Beraber yorumlamaya çalışacağız. Nedir bu gizemli köyler ve elimizde nasıl bir köyler var? Gerçekten yuh artık demek istiyorum. Baya baya bir garip köyler var arkadaşlar. Bunları sizlere elimden geldiği kadar ulaştırmaya çalışacağım. Öncelikle kanala yeni geldiyseniz mutlaka videoya like atmayı, abone olmayan dostlar da abone olmayı unutmasın arkadaşlar. Dilerseniz hemen başlayalım. Eren'cim ben gönderdim mesajlardan bakıyorum abi. Nedir bu gizemli köyler, bir beraber inceleyelim. Ne yazmışsın? Abi adam belediye binası üç ama iki bin iki yüz kupa üstüne çıkmış. bin üç yüz savaş yıldızı var. Adamda altın domuz ve kara, kar, neymiş? Kardan adam gibi değerli ögeler var demişsin. Köy kodunu bırakmışsın. Vallahi merak ettim. Hemen bir bakmak istiyorum. Şöyle gelelim sosyal alandan hemen köyüne bakalım. seksen iki seviye belediye binası kaç abi? beş mi? Abi adam bin üç yüz otuz sekiz klan bin üç yüz otuz sekiz klan savaş yıldızı var. Yani bu belediye binasında bunu kasmak imkansız dere- diyeceğim derecede zor yani. Klanına bir bakmak istiyorum. Abi klanı da zaten üç beş kişi var zaten. dört kişilermiş. Hepsi de yirmi dört, otuz iki, kırk beş seviye görüyorum. Şöyle bir köylerine bakacağım. Abi hepsi belediye binası üç mü ne? Bir bakalım. Abi hepsi üç. Sen bunu gördün mü?
Aa, bunu görmedim.
Abi bak klandakilerin hepsi belediye binası üç. Ha bak bir tane on üç varmış. Neyse bu on üçe geçelim. Bir köyün içerisine bakmak istiyorum. Belediye binası on üç noktasında abi bu kupaya çıkmak imkansız ya. bin üç yüz otuz sekiz seviye yani kupa var. İnanamıyorum. Tüm zamanların en iyisine baktığımda kupa sayısını da iki bin iki yüz civarında görüyorum. Belediye binası üçte. Ya işi gücü bırakıp bununla uğraşmak lazım. Adam nasıl yapmış bilmiyorum. Köyün içerisine geldiğim noktada değerli ögelerde neler var diye bakacağım ama şurada bir kardan adam görüyorum. Bilmiyorum, ilk defa gören var mı? Gören varsa yazsın arkadaşlar. Ben gerçekten kardan adamı sanki bir iki köyde daha denk geldim ama bu köyde de görmek garibime gitmedi değil yani. Köyün içerisine baktığımda zaten havai fişek, zulası vesaire derken abi zaten yan tarafı da açmamış. Belediye binası üçte de açılmıyordu. Valla bayağı şaşırdım. Belediye binası üçte bin üç yüz kupaya çıkmak nedir abi? Pardon, bin üç yüz kupa demişim. bin üç yüz savaş yıldızı nedir ya? Gerçekten imkansızı zorlamış arkadaş. Bayağı bayağı bir <laughs> zor yani, öyle söylemek istiyorum. Evet, adam eski oyuncu, oyunculardan olan Kaya dört tane ve çoğu ağaç, ağaç vesaire hepsini saklamış demiş. Köy kodunu bırakmış. Bu arada köy kodu da düşük geldi adamın bana. Ya bu kadar kısa da köy kodu köy kodu bu kadar kısa olmuyordu diye biliyorum.
Evet evet, köy kodu da var.
yüz yirmi seviye belediye binası dokuz görüyorum. Hero'lar ideal düzeyde aslında. Şöyle bir köyün içerisini ziyaret edelim. Bakalım neler var.
Abi şöyle bir bakıyorum. Abi gördüğünüz gibi kaya abi. Bunları şu an köylerde bulamazsınız arkadaşlar. En eski oyuncularda vardır sadece. O kayalar oyunun en başında köylerde çıkıyordu. Bu şekilde arkadaşlar da çıkmış kalmış. Arkadaş kaldırmamış. Cadılar Bayramı mezar taşı. Bak bunu hatırlıyor gibiyim ha. Bunu görmüşlüğüm var. Oo, Noel ağacını görüyor musun? Herhalde ilklerden olabilir arkadaşlar. İlk olan değil ama ilk sıralarda olan Noel ağaçlarından biri diyebiliyorum. Bunu herhangi bir köyde görmedim. Bayağı da bir garip geldi bana. Nasıl bir Noel ağaçmış lan? Ama çok da şekil duruyor ha. Çok beğendim. Başka herhangi bir var mı? O bir de arkadaş kaldırmamış. Her, her bir köşeye birer tane koymuş kayadan. Abi bayağı da şekil durmuş ya.
Dört tane var.
Aynen bayağı şekil durmuş ya. Hah bak oyunun ilk Noel ağaçlarından biri olan bu olabilir. Veya bunun bir farklı modeli vardı. O da olabilir. Bu arada arkadaş oyunu aktif oynuyor herhalde. Yeni tomruğu da almış. Herhalde gün gün geliyor. Her şeyi biriktirmeye çalışıyor köyün içerisinde. Bayağı garibime gitti. Bu arkadaşa da selam olsun. Bayağı bir şekil abi. Güzel durmuş. Çok beğendim. Hemen sıradaki arkadaşımıza geçelim arkadaşlar. Ne demiş? Adam belediye binası bir ama doksan altı level. bin on yedi savaş yıldızı var. Belediye binası bir olmasına rağmen dev açık demişsin. O nasıl oluyor lan? Belediye binası birde dev açık değil ki.
Harbiden çok üstün. Altın bilet falan da almış yani, garip bir köy.
doksan altı seviye. Belediye binası bir. Barbar, okçu, dev hepsi açık abi. Bu arada kupa sıfır. Sıfır arkadaşlar, sıfır kupa görüyorum. Abi düzen de almış. Köyün içerisine. Köy düzeni de almış arkadaş yani. Köy arka planı da almış. Oğlum bunlar
Bir de en yüksek kupası gözükmüyor ya. O da bir garip.
harbiden en yüksek kupası da yok. Hiç mi kupa kasmamış bu? Hiç kupa kasmayacak olsa doksan altı seviye nasıl oluyor? Bağışlanan birimlere bakmak istiyorum. Muhtaç arkadaş nerede? Abi adam yüz doksan dokuz bin bağış yapmış ama ha bu köyle. Belediye binası birle kime bağış yapmış ki bu kadar? <laughs> Garip ya, e, cidden acayip garibime gitti yani. Şöyle bir köyün içerisine bakıyorum farklı ne var diye de. Şuradaki taş kutusunu kaldırmamış. Herhalde artık arkadaşın işi olmadığı için sürpriz yapmak istiyor kendisine. Farklı herhangi bir şey görmedim ama bayağı bir garibime giden köylerden biri oldu yani. Abi belediye binası birde o savaş yıldızı imkansız ya. Tekrar bir bakmak istiyorum. bin on yedi savaş yıldızı belediye binası birde. Abi yemeyip içmeyip oyun oynaması lazım bunun için. <laughs> Arkadaş bayağı bir şaşırttı beni. Evet, sıradaki köyümüze hemen geçelim arkadaşlar. Adam şu ana kadar tüm oyuna gelen aksesuarları toplamış. Ben bazılarını biliyorum. Enteresan bir köy demiş arkadaşımız. Vallahi bir bakalım Eren nasıl bir köymüş merak ettim.
Ben şaşırdım yani.
Şöyle gelelim. yüz kırk yedi seviye Kanon klanından belediye binası on bir bir arkadaş on birin full'e getirmiş zaten arkadaş. Bu arada geçen sezon da altın biletini almış yani skinlerden onu görüyorum. O gelen tüm skinleri almış arkadaş ya. Parayı basmış abi adam. Bir köyün içerisine girelim. Ne var köyün içerisinde? Oo.
Abi bu ne? <laughs> Oğlum harbiden bu ne lan? Altın domuzlar. Tam havai fişek, parlama fener falan bunlar eyvallah da bunlar biliyoruz. Abi çok da güzel düzmüş yani her şeyi. Bak şurada ne görüyorum? Ejderha heykeli. Ben bunu neden görmedim lan hiç oyunda? Bu paralı mı geldi acaba?
O da paralı abi. Baktım ben onlara.
Olabilir aynen. Katılımcı heykeli. Katılımcı heykelini de yeni görüyorum desem inan yani. Tam mücadeleci, mücadele heykeli falan biliyoruz. Savaşçı heykeli madalyayla alınıyor. Bunları biliyoruz ama çok güzel durmuş. Bu arada bu ne lan? Mekanik heykel mi?
Evet, öyle bir heykel de var.
Emekli çapa. Süper heykel. Doğum günü pastası dilimi. Tam doğum günü pastası dilimini biliyoruz. Eyvallah. Bu ne? Şampiyon heykeli. Abi adam ne yapmış ya? Madalyalı alınan da tüm ürünleri almış bu arada. Ve köyün içerisinde kaya var. Bunu da gördün mü? Eski köylerde çıkıyor. Yani kayalardır. Burada görüyorum kardan adam var. <laughs> Abi on numara durmuş ya. Adam ne yapmış şöyle ya. Yok artık dedim yani. Gerçekten mükemmel durmuş. Alta da tüm ögeleri falan düzmüş. Buraya da pastaları düzmüş bu arada. beşinci yıl dönüm, altıncı yıl dönüm, sekizinci yıl dönüm. Bu arada Clash of Clans dokuzuncu yıl dönüme girecek arkadaşlar. dokuzuncu yıl dönümde de artık bir pasta verir herhalde. Burada boş lahit falan var. Boş lahitleri falan hatırlıyorum. Cadılar Bayramı'nda falan veriyordu. Bunlarda sıkıntı yok. Şurada ne var? Cadı şapkası. Bunlar da aynen Cadılar Bayramı'nda veriyordu. Farklı. Aa, bak bu köyde de göremeyeceğiniz bir şeylerden arkadaşlar. Kayaları görüyorsunuz. Tekrar kayaları falan buraya koymuş. Aslında o kayaları da oraya çekebilirdi ya. Bunların hepsine gerçi şey lazım ya. Arkadaş biriktirdikçe muhtemelen alıyordur ama bol bol engel küreği kullanmıştır diye düşünüyorum. Hemen sıradaki köyümüze geçelim. Başka neler göreceğiz merak ediyorum arkadaşlar. Klan kodunu bırakmış. Ne yazmış? Klanın liderinin profiline tıklayınca böyle bir koda sahip oyuncu bulunamadı diyor. Ama köyü ziyaret edebiliyorsun. Gerçekten çok değişik demiş. Nasıl lan? Valla ben de garipsedim şu an. Bir bakmak istiyorum. Şöyle en başa gelip işleğimizi atalım. Firemax T H on. Liderine mi tıklayınca? Oo, şu ne güzel duruyor lan. Anahtarlık gibi iki, <laughs> ikinci seviyedeki köy. Nick'i güzel durmuş ha.
Profiline tıkla abi.
Nick'i güzel durmuş. Valla ben ikinci sıradaki biraz dikkatimi çekti de. Profil. O ne lan? Girdiğiniz köye sahip bir... O ne lan? Girdiğiniz koda sahip bir oyuncu bulunamadı diyor.
Ziyaret et abi.
E, ziyaret ediyor. Oradaki kod ayrı, buradaki kod ayrı olamaz ki.
Evet ama kod bulamam.
Dur farklı bir şey deneyeceğim. Ulan profiline bakayım diyorum. Profile tıklıyorum, gene köy yok diyor.
Evet.
O nasıl iş lan? Oğlum bu köyün kodu yok mu?
Yani köy ko şey, kodsuz köy mü olur?
Abi ne bileyim. <laughs> İlk defa geliyorum. Bak tamam oradakine eyvallah ama hani şey dedin ya oradan profilden bakamıyorsun diye. Eyvallah bak geliyorum. Klanlara tekrar geleceğim. Bak hepsini geçelim abi. Şuradan bakınca tamam burada tıklayamıyor olabilirsin. Bak, profiline bakamıyor olabilirsin. Eyvallah. Hani böyle bir şey bile normal bir şey değil de ziyaret edelim. En nihayetinde hadi oradan göstermedin diyelim, kodu farklı olabilir. Ha buraya tıkladığımda girdiğiniz koda sahip bir oyuncu bulunamadı ne demektir ya? <laughs> Yani gün geçmiyor ki Clash of Clans beni şaşırtmasın abi. Böyle köyler baya baya bir de var aslında. Bunları elimizden geldiğince bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Buldukça da sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Böyle garip köy çok olacak arkadaşlar, şimdiden söylemesi benden. Diğer o halde ne diyelim arkadaşlar? Bu tür içerikleri izlemek istiyorlar, izliyorsanız muhtemelen... Aa, lan cümleyi kuramadım. Bu tür videoları ince, izlemek istiyorsanız arkadaşlar mutlaka videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.